Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Yine sizlere mevsimlik hem bayanlar hem bebekler, çocuklar için şahane ajurlu bir model göstereceğim. Şöyle bakın. Çok kolay hanımlar. Örmesi de çok zevkli. Modelimin arka tarafında bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimi sadece örgümün ön tarafında kuruyorum. Ee, şuradaki kısım yedi ilmekten oluşmakta. Aradaki düz ilmekler de beş ilmekten oluşmakta. Yani on iki ilmek ve katları olarak hesaplıyoruz. Son olarak da üç tane ilave ilmeğimiz var hanımlar. Ee, ben şöyle hanımlar şu kadar bir parçada sizlere göstereceğim. Şöyle daha net anlaşılsın diye, zaten model çok basit. Ee, küçük bir parça başladım hanımlar. on iki, on iki, yirmi dört, üç tane de ilave ilmeğim var. yirmi yedi tane ilmek olarak başladım. Bir sıra haroşa ördüm. Siz önce istediğiniz herhangi bir lastiği, e, ördükten sonra şimdi benim göstereceğim şekilde modelimizi uygulayabilirsiniz. Evet hanımlar. Şimdi he, kullandığım ipi de söyleyeyim. Orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şiş kullandım. Siz öreceğiniz örgünüzde hangi ipi kullanıyorsanız ona uygun da şişinizi ayarlayacaksınız. Tabii ki elinizin örgüsüne de dikkat etmek gerekiyor. Şimdi hanımlar ilk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Bir tane ajur doladım. bir, iki tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa alıyorum ve buradaki üç tane ilmeği şöyle üçünü birlikte tutuyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar bir, iki tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Şimdi hanımlar tekrar iki tane düz ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa aldım ve buradaki üç tane ilmeği şu şekilde bakın. Üçünü birlikte tuttum. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. iki tane düz ilmek örüyorum. Ajur doluyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Ve kenar ilmeğimi ördüm.
İlk sıramı yapmış oldum hanımlar. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. Bütün ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. İlmek sayım az olduğu için kamerayı kapatmayacağım. Şöyle bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hanımlar, bundan çok güzel yelekler, bluzlar, bebek örgüleri harika durur. Çok zarif bir model. Ee, acemi, yeni örgü öğrenen bir bayan da rahatlıkla örebilir. Model gerçekten çok güzel, zarif bir model. Şimdi sırayı tamamlıyorum. Azıcık kaldı. Örgümün arka tarafındayım hanımlar. Şöyle. Pardon, ön tarafındayım. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç. üç tane düz ilmek ördüm. Ajur doluyorum. Tekrar burada bir, iki tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Bakın düz ilmeğim var. Bir alt sırada üç ilmeği birlikte topladığım ilmek var. Tekrar düz ilmeğim. Bu üç tane ilmeğimi şöyle üçünü de birlikte tutuyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. bir, iki tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Bu aradaki beş tane düz ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. Ajur doladım. iki tane düz ilmek örüyorum. İpimi bu tarafa alıyorum. Buradaki bakın üç tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar iki tane düz ilmek örüyorum. Ajur doladım. üç tane düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi bakın hanımlar, bir iki sıra olmuş oldu. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. Burayı beş sırayı tamamlayalım hanımlar. Sonra yanlardaki yarım modeli ve e, ilmeklerin yerlerini, modelin yerlerini değiştirmeyi de göstereyim. Şimdi beş sıra bir, iki, üç, dört, beş. beş sırayı tamamlayalım.
Evet, bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş sırayı tamamladım. Şimdi hanımlar kenara şöyle kenarlara yarımşar model, ortaya da tam model bunlardan yapıyorum. Buralara da beşer ilmek düz yapıyoruz. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeği birlikte tutuyorum hanımlar. Bakın iki ilmeği, pardon, önce ipimi bu tarafa alıyorum. İki tane ilmeği birlikte tutuyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi yarım model olduğu için iki ilmek tuttum. Bir, iki tane de düz ilmek ördüm. Ajur doluyorum. Şimdi bakın burada iki tane düz ilmeğim var. Şöyle. Bir, iki. Ortadaki üç ilmeği birlikte tuttuğum ilmeğim var. üç. iki de buradaki düz ilmeğim var. dört, beş. Bakın ajurdan sonra beş tane düz ilmek ördüm. Tekrar ajur doluyorum. bir, e, buradaki ajur birinci ilmeğim olmuş oluyor. Bir tane de buradan düz ilmekten alıyorum. iki. İpimi bu tarafa alıyorum. üç tane ilmeği birlikte tutuyorum bakın. Şöyle. bir, iki, üç. üç ilmeği birlikte tuttum. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar buradaki düz ilmeğimi ve yanındaki ajur ilmeğimi düz olarak ördüm. Ajur doladım. Tekrar burada beş tane düz ilmek örüyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş. Ajur doluyorum. bir, iki tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa aldım. iki tane ilmeğimi ters olarak birlikte tuttum. Tekrar kenar ilmeğimi ördüm. Şöyle bakın. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Şimdi bir sıra daha örgümün ön tarafında e, örerek tekrar göstermek istiyorum hanımlar sizlere. Daha net anlatabilmek için.
Şöyle bakın. Tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Baştaki iki tane ilmeğimi önce ipimi bu tarafa alıyorum ve baştaki iki tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki. iki tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. bir, iki tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa aldım. üç tane ilmeği şöyle birlikte tutuyorum. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. bir, iki tane düz ilmek ördüm. Ajur doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Tekrar bir, iki tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa alıp buradaki iki tane ilmeği birlikte tuttum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet hanımlar. Şimdi burada da aynı şekilde beş sıra olacak hanımlar. Şu ortada üçer ilmek tuttuğum sıranın sayısı bakın bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki iki oldu. Bunu da beş tane yaptıktan sonra tekrar e, ilk sırada yaptığım gibi e, modeli tekrar edeceğiz. Şöyle bakın. Evet. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Çok basit, çok güzel bir model. E, videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.